Şimdi size içinde altın bulunan bir kuars taşını göstermek istiyorum arkadaşlar. Altın bulunan diyorum ama birçoğunuz ya kardeşim bunun içindekiler pirit diyebilirsiniz. Bunun içinde hemen yan tarafta normal piriti göstereyim sevgili dostlar. Bakın o da altına benzer ama tamamen farklıdır. Bu taşta da görmüş olduğunuz sarıların tamamı altın değil sevgili dostlar. Bu taşın içerisinde gümüş var, pirit var ve altın var arkadaşlar. Bakın damarlaşmaları da görebilirsiniz. Şu an göründüğünden de çok daha ağır bir taştır bu arada. Görmüş olduğunuz parçacıkların içerisinde altın da var sevgili dostlar. Ve bunların madenlerde toplandıktan sonra biliyorsunuz ayrıştırma işlemleri vardır. Zaten asıl zor olan kısım budur. Altının oluşumu için genel anlamda kuars taşının bulunduğu yerlere bakılır sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz bu taşı sevgili bir abim bana hediye etmişti ve evimde küçük bir koleksiyonum var. Bu koleksiyonun içinde yine hediye olan taşlarım var. Mesela bu taşı da çok değerli bir abim hediye etti. Hatta şu an burada göremiyorum ama şu taşı da bir abim hediye etti. Yine değerli bir abimiz. Ve çok güzel çalışmaları var. Bakın şurada çok güzel, enteresan bir taş var. Biz doğada taş da toplarız bu arada. Bunu Erzurum'dan da yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi çok güzel bir taş, çok güzel bir oluşum. Bazıları için hiçbir değer ihtiva etmeyebilir ama hem çok değerli bir taş benim için hem de veren insan çok değerli arkadaşlar. Tecrübeleri ve bilgisi doğrultusunda kendisini çok seviyorum. Bu taşları bana hediye etti. Şimdi dönelim altına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zaten bir camın önüne bile koysanız, konsola koysanız gerçekten doğanın sanat eseri diyebilirim. Muhteşem bir görüntüsü var. İşte bütün hanımlar bunun içerisindeki altın için abilerimizin beynini birazcık tırmalıyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş.